Ölümsüzlük. Şimdi ölümsüzlük konusu açıkçası çok önemli bir konu ve önümüzdeki dönemde çok ciddi anlamda gündem olacak. Biliyorsunuz son yıllarda okyanusun içinde yaşayan ölümsüz bazı canlılar da bulundu ve aynı zamanda da dünyada tıp bambaşka bir noktaya doğru gidiyor ve bilim bambaşka bir noktaya doğru gidiyor. Şu an ölümsüzlüğe doğru gidiyor. İleriki süreçte, ileriki yıllarda göreceksiniz ölümsüzlük bulunacak. Hastalıkların zaten çok daha fazla tedavileri bulunacak. Bir sürü kanser ya da çeşitli bir sürü rahatsızlıkların tedavileri, aşıları zaten ben bulunacağını, ortaya çıkacağını söyledim. Daha da fazla bulunacak. Şu an diş bile kendiliğinden yeniden çıkacağına dair teknolojiler ortaya çıktı. Önümüzdeki dönemde de tamamen ölümsüzlük bulunacak ve insanlar ölümsüz olarak yaşayabilecekler. Tabii ki de isteyenler. Bazı insanlar normal sürecinde yaşlanmak ve ölmek isteyebilir. Sonuç olarak ben de mesela binlerce yıl yaşamayı, yüzlerce yıl yaşamayı çok planlamıyorum. Dünyada yapacağım şeyleri yaptıktan sonra, bitirdikten sonra kendi isteğimle meditasyon yaparak vefat etmeyi, yani moksha ve çok daha ötesine gitmeye açıkçası niyetliyim. O yüzden buna bir süreç olarak bakıyorum. Sonsuza kadar yaşamak gibi bu bedende bir hedefim yok. Ama böyle arzu ya da çeşitli deneyimlere, çeşitli istekleri olan, buna ihtiyacı olan insanlar da belki de böyle süreçlerden geçebilecek. Ölümsüzlük kesinlikle önümüzdeki dönemde bulunacak. Bir sürü insan dünyada ölümsüz olarak yaşayabilecek.